Mutlu günler herkese. Bugünlerde Türkiye'nin ana gündem maddesi sığınmacılar konusu. Özellikle sosyal medyada, sosyal mecralarda tüm Türkiye, gazeteciler, sanatçılar, siyasetçiler, herkes her alandan insan sığınmacıların Türkiye'ye girişini, Türkiye'nin değişen demografisini ve Türkiye'nin göçmen politikasını tartışıyor. Ve bunun yanında tabii ekonomi de çok büyük bir ana başlık. Hem halkın alım gücünün düşmesi hem de ardı ardı arkasına yapılan umut verici açıklamalar, yaz aylarında düzeleceğiz, Temmuz aylarında şahlanacağız gibi açıklamalar bir türlü gerçekleşmiyor. Bunun yanında yine seçim yasasının değişmesi, Altılı İttifak ve Millet İttifakı'nın merak edilen Cumhurbaşkanı adayı konuları da var. Bütün bu konuları Oda TV'nin haber müdürü Sayın Yazı İşleri Müdürü Sayın Can Özçelik'le beraber bir sohbet halinde değerlendireceğiz.
Yazı İşleri Müdürü.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, benim ana gündem maddem bugünlerde sığınmacı konusu. Tabii Türkiye'de sığınmacılara yönelen, yani bir etnik kimliğe, Suriyeli, Afgan ve Pakistanlı diye nitelenen bir etnik kimliğe yönelen bir tepki var. Ancak yanlış bir tepki olduğunu düşünüyorum. Çünkü evet, münferit olaylar var. Bu münferit olaylar can sıkıcı. Ancak toptan bir Pakistanlı, Afgan ve Suriyeli deyip insanları hedef tahtasına oturtmak yanlış bana göre.
Evet.
Ama bu noktada da hükümetin bir şeyi göç politikası, göçmen politikası konusunda büyük bir sorun var.
Doğru, ırkçı bir tutum almak
Yani açık kapı politikası uygulamak bir ülkeye çok büyük zararlar getirebilir ki getiriyor değil mi?
getiriyor da zaten, evet.
Yani kim terörist, kim canlı bomba, kim ajan, kim Türkiye'de işte çok büyük zararlar verebilecek potansiyel tecavüzcü, potansiyel katil bir sürü var.
Ya muhakkak güvenlik güçleri onları kontrol ediyordur ama burada esasen hem topluma doğru noktadan bakmak lazım.
Evet.
Tabii o güvenlik güçleri, asker, polis ve istihbarat birimleri o güvenliği sağlıyordur muhakkak. Orada bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ama burada esas itibariyle Zafer Partisi'nin de dile getirdiği, yani
Hı hı.
hep üstüne, çünkü onlar gündeme getirdi. Yani şu gündemde aslında gündemimizde vardı ama sosyal medyada çok etkileşim aldığı için ve Zafer Partisi de bu etkileşimi gördükten sonra hep bu konunun üzerine gitmeye başladı ve birden gündemimize de girdi.
Evet. Evet.
Doğru da aslında sığınmacılar konusu hepimizde kanayan bir yara. Ama meseleye şöyle bakmak lazım. Burada insanların ırkları, renkleri açısından değil de topluma ne getirdiği ve ne götürdüğüyle alakalı
Evet.
bir tutum içinde girmek lazım. O yüzden de sığınmacı meselesine birazcık daha böyle daha politik bakarsak yanlış olur.
Hı hı.
Birazcık daha insani yönden bakmak lazım ve toplumu bu şekilde ikna etmek gerekiyor. Evet, bugün milyonlarca sığınmacı dünyanın her yerinden Türkiye'ye göç var. İşte Ukrayna-Rusya savaşından sonra da oradan yine bir göç dalgası oldu. Suriye'deki savaştan sonra zaten malum onunla başlamıştı.
11 yıldır devam ediyor.
11 yıldır aynen. Bir politik bir önce şöyle koymak lazım. Bu aşamaya nasıl geldik? Bu iktidar döneminde, AK Parti iktidar döneminde başlayan bir süreç ve Ahmet Davutoğlu'nun bir dış politikasıyla gelinen bir nokta ve bugün Ahmet Davutoğlu da Millet İttifakı'nın bir sandalyesinde oturan Gelecek Partisi'nin lideri. Şimdi Millet İttifakı da sığınmacılara bakarken bence öyle bakıyor. Çünkü masanın bir tarafında Ahmet Davutoğlu var. Türkiye'deki sığınmacı şeyini yaratan,
Sorununu.
sorununu yaratan ve baş aktörlerden biri.
Yani Suriye'de o iç savaşa bizi o politika bulaştı.
Çünkü Türkiye'nin dış politikasını, evet, Türkiye'nin dış politikasını Davutoğlu'nun Dışişleri Bakanlığı'ndaki dış politikasına göre belirledik ve bu şekilde geldi. O yüzden birazcık bir politik değil de birazcık insani bakmak gerekiyor. Ve toplumu da bu şekilde, toplumu da bu şekilde anlatırken, sığınmacıları da anlatırken tabii ki suç işleyeni sınır dışı edelim veya hukuk tabii ki yani işte adliyeleri var, polisleri var, soruşturmalar açılır, yargılanır, ceza varsa cezasını çekerler, sınır dışı edilmesi gerekiyorsa sınır dışı edilir.
Karşısına çıkaralım yani. Tabii.
Ama bunun dışında bir sığınmacı profili üzerinden toplumu germek Türkiye'nin yararına olan bir politika değildir diye düşünüyorum.
Avcılığı yapmamak lazım. Evet. Yani getiri ve götürü dediniz. Süleyman Soylu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu şöyle bir açıklama yapmış. Bir basit amatör bir video kaydı var ortada. Daha önce işte İstanbul'da ağır işlerde efendim Kürtler çalıştı. Daha sonra Kürtler gitti, Karadenizler çalıştı. Onlar da gitti. Şimdi Pakistanlar, Afganlar ağır işlerde çalışacak diyor ama şöyle bir durum da var. Şanlıurfa'da 17 kişilik işçi kadrosu açıyorlar. Temizlik işçisi kadrosu. Buraya 60 bin kişi başvuruyor.
Ya o da doğru değil. Yani <laughs> buraya gelen sığınmacıya ucuz iş gücü olarak bakmak, işte sigortasız işçi gözüyle bakmak da doğru değil.
Ağır işçi gözüyle. Evet.
Bir kere insani de değil zaten.
Ya bu orijinal bir köleliktir yani.
Şimdi evet, doğru. Doğru bir tespit. O yüzden söylüyorum. Yani politikayı belirlerken de, bu sığınmacılara karşı politikayı belirlerken de ucuz iş gücü, işte bunları daha işte dediğiniz gibi buralarda çalıştırabiliriz düşüncesi bence çok
Evet.
Bir siyasetçiye yakışmayan bir davranış. O yüzden mesele sığınmacıyı burada kontrol altında tutmak ve gerektiği yeri geldiği zaman da ülkesine geri göndermek. Şimdi biz Suriye ile savaşı bitirdiğimiz an bu sığınmacıların %90'ını, %80'ini yavaş yavaş peyderpey Suriye'ye gönderebiliriz. Ukrayna-Rusya savaşı bittikten sonra Türkiye'ye gelen, Ukrayna'dan gelen sığınmacıları yine ülkelerine gönderebiliriz.
Evet.
Ama bizde böyle bir siyasi bir anlayış yok.
Politika yok.
Şimdi bir Rus uçağı düşürüldüğünde nasıl Rusya ile karşı karşıya gelmiştik? Yine Ahmet Davutoğlu dönemiydi.
Hı hı.
Bugün de kardeşim Esad'dan Esed dönemine geçmiştik ama şimdi Türkiye daha çok batıdan uzaklaştı ve daha çok Avrasya'ya yöneldi ve Suriye açısından da bence işlerin böyle gitmeyeceğini gördü. Doğal olarak Suriye ile de bir masaya oturulup toprak bütünlüğünü, Suriye'nin toprak bütünlüğünü savunur bir anlaşmayla, bir barışla eski günlere dönebiliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Hı hı.
O yüzden de sığınmacı meselesi aslında Türkiye'nin alacağı tutumla alakalı bir durum. Türkiye Suriye'ye nasıl bir tutum alırsa, yaklaşırsa sığınmacı sorunu da o hızla çözülür.
Yaklaşırsa. Tabii orada bir otorite boşluğu olmazsa, yani Esad orada güçlü olursa orada Türkiye'nin hiç istemediği terör devletinin kurulmasının da önüne geçilecek. Yani şimdi Mısır'la başladı bu süreç.
Doğru.
Mısır'la da ters düşmüştük ve Mısır'la iyi ilişkiler tesis ediliyor. Suriye'de Esad'la da görüşülmeli. Yani ne 2011'deyiz ne 2015'teyiz, artık 2022'deyiz.
Aynen. Doğru.
Esad net olarak güçlü. Yani net olarak artık gücü tekrar eline topladı, bu belli. Yer yer otorite boşlukları olsa da artık Esad'ın öyle savaşla gideceği, gitmeyeceği ortada. Çok basitçe ortada.
Tabii bizim orada doğru Esad'la masaya oturmamız lazım.
Artık girmemiz lazım bu topa.
Oradaki muhalif güçlerle değil.
Hı hı.
Çünkü devleti yöneten Esad ve Esad'ın partisi.
Evet.
O yüzden bizim Esad'la masaya oturmamız lazım ve bu şekilde bir yol izlememiz lazım. O yüzden sığınmacı meselesi de en kolay böyle çözülür. Türkiye'deki Suriyelileri memleketine gönderirsin Suriye'ye ve bu sorunu kısa vadede çözebilirsin.
Evet.
Ve kısa vadede çözülebilecek bir sorun bu.
Bu arada af da çıkardılar.
Evet, Suriye'de af da çıkarttı.
Suriye Devleti af da çıkardı. Yani arka arkaya af açıklıyor.
Aynen.
Ancak maalesef bizden bir olumlu adım şu ana kadar gitmiş değil bana göre. Umuyorum o olumlu adım da tesis edilecektir. Devam edelim. Enflasyon konusuna gelelim. Enflasyon konusunda bir çalışma var. TÜİK dışında enflasyon oranı açıklayan, TÜİK hesaplama sistemine dayanmadan enflasyon oranı açıklayanlara 3 yıl
Zaten bu sığınmacı konusuyla da bu ekonomi birbiriyle bağlantılı.
girift bence de. Evet.
Evet.
3 yıl hapis cezası öngörülüyor. Yani burada hedef ENAG.
ENAG gibi TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranının dışında bir enflasyon açıklarsanız bu da demektir ki 3 yıl hapis cezası alabilirsiniz. Şimdi burada amaçlanan şey belli. Çünkü TÜİK %61 olarak açıklıyor enflasyonu, ENAG %142 olarak açıklıyor. Siyasetçi, muhalif siyasetçiler de ENAG'ı referans olarak alıyor doğal olarak. Burada TÜİK'in başkanının değişmesi, kadrolarının değişmesi hiçbir şekilde artık enflasyonu tutmaya yetmiyor. Orada bile %61 Türkiye'yi çok çok farklı bir noktada gösteriyor. Bu arada arkamdaki tablo genel alabilirsek, arkamdaki tabloda görüleceği üzere OECD'nin verilerine göre TÜFE'de Türkiye'nin durumu diğer ülkelere göre ortada. Türkiye hemen şurada bakıyoruz işte Avusturya, Belçika, Kanada, Şili, Kolombiya, Çek Cumhuriyeti, Danimarka, Estonya devam ediyor. Hepsinin yaklaşık olarak ortalamasını 10 civarında görürken Türkiye'nin %50'nin üzerinde, bu geçen aya göre hazırlanmış bir tablo, %50'nin üzerinde olduğunu görüyoruz. Artık bir sonraki ay nerede olacağız bunu kestirmek ve tahmin etmek mümkün değil.
Evet.
Burada siyasetçilerin de açıklamaları vardı. İşte Türkiye'nin sorunu değil sadece enflasyon gibi açıklamaları vardı.
Evet. Tüm dünyada da böyle bir sorun vardı.
Tüm dünyanın sorunu gibi açıklamaları vardı. Bir de ben şuna çok bozuldum. Halkı aptal yerine koydular. Bir televizyon kanalında halkı aptal yerine koydular. Örnek veriyorum, diyor ki %5 olan Almanya'nın enflasyonu %7,5'a geldi. İşte artış hızı, örnek veriyorum, diyor ki artış hızı %33. İnsanlar da şöyle bir algı oluşsun istiyorlar. Enflasyon %33 Almanya'da. Hayır değil, %7,5.
Değil. Evet. Bir de şöyle, aslında bu rakamlar da çok halkın anladığı rakamlar değil zaten.
Artış hızını ortaya koyuyor.
Şuna bakmak lazım. Alım gücümüz nerede? Yani bundan 2 ay önce bir depo benzin
Hı hı.
ne kadara dolduruluyordu? Bugün ne kadar? Veya pazara gittiğinizde cebinizde 100 lirayla ne alabiliyordunuz? Şimdi ne alabiliyorsunuz?
Hı hı.
Şimdi halk bununla ilgileniyor esas itibariyle.
Ama şöyle, Almanya'daki ya da Avrupa'daki, Fransa'daki, Amerika'daki marketleri görmüyor. Orada şu söyleme inanabilir insanlar. Deniliyor ki işte Almanya'da enflasyon artış hızı %50.
Tabii şimdi parayı birim olarak göstermediğimiz için şimdi diyor ki orada yumurta 3 euro diyor.
Orada da enflasyon var sanıyor.
İşte daha 45 liraymış.
Hı hı. Diye çeviriyor.
Veya 60 liraymış diyor. Ama bizde de yumurta işte diyor ki 30-35 lira. Biz daha ucuz. Şimdi bir birim olarak parayı çevirmediği için tabii bu ama bu insanların kafasında çok böyle belirleyici bir rakam olduğunu düşünmüyorum ben.
Hı hı.
Çünkü aldığı ücret ortada. Şimdi 4250 lira bir asgari ücret belirlendi. Çok büyük, %50'nin üstünde bir asgari ücret artışı yapıldı.
Hı hı.
Ama aynı oranda Fiyatlarda aynı oranda düşme veya aynı oranda kalma gibi bir şey olmadı. Bugün işte biberin fiyatı 40 lira, patlıcanın fiyatı 40 lira, domatesin fiyatı 20 lira ki yaz aylarına doğru geliyoruz ve bu sebzelerin kolay ulaşabileceğimiz noktadayız.
Evet.
Eminim ki yaz aylarında da domatesin fiyatı 10 liradan aşağı olmayacak.
Kesinlikle.
Çünkü işte burada görüyoruz. Belki bu şeyler, fotoğraflar yeni mi acaba?
Yeni.
89 lira diyor. Şimdi yani salatalık 25 lira, 20 lira, fasulye 30 lira, patlıcan 26,5, kerevizin tanesi 8,45 liradır.
Domates 20 lira. Maalesef. Evet.
Şimdi yani bu çok şey değil. Halk buna bakıyor. Markete gittiğinde, ben markete giderken veya pazara giderken cebimdeki 100 lirayla aldığım asgari ücretin, çünkü sonuçta aldığın asgari ücret 4250 lira ve sen burada aylık ortalama 4 kere pazara gidiyorsun.
Hı hı.
Ve pazar alışverişini 200 liradan hesaplıyorsun. Ortalama 4 kişilik bir aile 200 liradan hesaplıyor ve bu da en asgari düzeyde alıyorsun aldığın şeyleri.
Evet. Minimum. Sadece temel ihtiyaçlar.
Yani ortalama 1000 lira pazara harcıyorsun.
Hı hı.
Geriye kalıyor 3250 lira. Zaten ev fiyatları ortada.
Kira zaten 3000 lira.
Kiraları yani. Kiraları. 3500 liradan aşağı kira yok zaten İstanbul'da.
Kesinlikle.
Ben de kiracı olduğum için bu durumu biliyorum.
Hı hı.
Yani kira artışı da çok fazla. Ev sahipleri zaten insafsız.
Hı hı.
Hiçbir şekilde çözüm olmadı. %51 artış yapıldı ama hiçbir şekilde çözüm olmadı.
Yani nasıl çözüm olsun ki zaten?
O yüzden enflasyon rakamı, TÜİK'in açıkladığı rakamların bir önemi yok burada.
Şöyle bir şey hiçbir zaman tutmaz ki. Hı hı.
Burada insanlar cebindeki paraya ve marketteki karşılığına bakıyorlar. O yüzden ekmeğin fiyatı olmuş zaten 4 lira. Şimdi yani simit 4 lira. Sabah kahvaltısında simit yiyorduk. Şimdi simit bile yiyemiyoruz. O yüzden
Geçen sene daha iyiydik. Mesela 2800 lira alırken daha iyiydik.
evet, doğru.
Şöyle bir durum var.
Daha iyiydik.
Zaten Aralık ayında asgari ücret belirlenirken 4253 lira hiçbirimizin aklında yoktu. Evet, yüksek bir rakam olacak diye düşünüyorduk. Ben şöyle diyordum. Bana 1000 lira bile verebilirsiniz. Ama doğalgaz %50 ucuzlar, işte su ucuzlar, elektrik ucuzlar.
Tabii, çok doğru. Çok doğru, evet.
Arka arkaya yazılan rakamların hiçbir önemi yok. Şimdi Temmuz ayında ya da Haziran ayında bir daha asgari ücret görüşülür diye bir ortaya dedikodu atıldı. Sayın Erdoğan bunu reddetti.
Bence evet, doğru. Zaten olacak bir şey de değil.
Hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok. 8 bin lira da yapabilirler. 8 bin lira yaptığın gün fırında çalışan personelin maaşı 8 bin lira olacak. Ekmek de ona göre belirlenecek.
Tabii.
Unu üreten insanın personel masrafı ona göre belirlenecek. Fırına öyle gidecek. O pahalılıkta gidecek o.
Yani mesele şu, Türkiye üretim yapmadığı sürece, üretim ekonomisine geçmediği sürece enflasyonu ne düşürebiliriz ne de cebimizdeki paranın karşılığını pazarda, markette, dışarıda görebiliriz.
Aynen öyle. Hı hı. Hı hı.
Bir üretim ekonomisine geçmemiz lazım. Üretmemiz gerekiyor. Yani şimdi Antalya'da üretim yapıyor.
Hale götürüyorsun. Antalya'da 1 liraya sattığı biberi halde 10 liraya çıkıyor.
Hı hı.
Bize gelene kadar 40 lira 50 lira oluyor.
Evet.
Şimdi ama ne yapıyor? 1 liraya sattığı için o da orada pazarda çöp döküyor.
Hı hı.
Domatesini, biberini yakıyor.
Vermiyor.
Çünkü bir karşılığı olmuyor. Ektiğinin karşılığını alamıyor. Onun gübresi var, ilacı var, tohumu var. Şimdi bu genel kapsamlı bir iş. Bir üretim ekonomisine geçeceğimiz zaman başta mesela şu yapılabilir. Hem Millet İttifakı hem Cumhur İttifakı'nın bir ekonomi programında şu olabilir. Öncelikle çiftçinin ve üreticinin derdine çare olmak için mazotu yarı yarıya fiyatını düşürebilir. Gübreyi fiyatlarını düşürebilir.
Hı hı.
Tohumu mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi yaptı.
Ankara'da da tohum desteği yapılıyor, evet.
Tohum desteği yapılabilir. Bu üreticiyi rahatlatır, elini kuvvetlendirir ve kısa vadede, çok hızlı bir şekilde kısa vadede hep tarım ülkesi olduğumuzu söylüyoruz.
Hı hı.
Tarım ülkesi ise bunu yapmak zorundayız. Kısa vadede, tabii ki uzun vadede sadece tarımla ülke ekonomisi geliştirilmez.
Tabii ki.
Ama kısa vadede toparlanması adına en azından pazara bir faydası olsun, vatandaşın cebine bir faydası olması açısından kısa vadede bu çözüm yapılabilir. Ve emin olun çiftçinin rahatlaması demek şehirde sizin ve benim rahatlamam demek.
Kesinlikle. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Tarım konusunda kendi kendimize yetecek kadar üretim yaptık ve iç pazarda rahatlama oldu. Ancak sanayi üretimi yaptığınızda da şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Kime satacaksınız? Pazar oluşması lazım.
Evet.
Pazar yoksa kime satacaksınız? Satamazsınız. Peki pazar nasıl oluşur? Dünyayla kavga etmeyerek. Dünyanın iç sorunlarına müdahale etmeyerek.
Tabii o da işte o yüzden dedim bunun hepsi toplamda bakılması gereken bir olgu.
Diplomasiyi kullanarak.
Ekonomi sadece aldığımız ücret değil.
Hı hı.
Senin bahsettiğin gibi diyorsun ki 8 bin lira da olur asgari ücret. Ama o una zam geldikten sonra o 8 bin liranın bir kıymeti yok.
Hiçbir önemi yok, evet.
Ekmek de aynı oranda zamlanacak. O yüzden bence acilen üretim ekonomisine geçmemiz lazım. İşte yastık altındaki dolarlara, yastık altındaki işte altına, dövize değil de insanların kafasında üretmeye, üretime dayalı bir Türkiye'yi kurmanın nasıl olduğunu anlatmaya ikna etmek lazım.
İkna etmek lazım.
Çok doğru.
Osmanlı'nın da son dönemlerinde sürekli alınan dış borçlar işte saraya, saray yapımına, saray halkının şatafat harcamalarına gitti ve daha sonra bu borç 1954'e kadar zor ödendi. Şimdi az bir süremiz kaldı. Bu noktada seçim konusuna girmek istiyorum.
Evet.
Seçim güvenliği tabii çok çok önemli olacak bu süreçte. Sayın Gürsel Tekin konuğumuz olmuştu ve 500 bin kişilik bir orduya ihtiyacımız var seçim güvenliğini sağlamak için demişti. Ordu tabirini burada mecazen kullanıyorum. Erken seçim bekliyor musunuz?
Ve yani erken seçim olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten seçim sürecine girdi Türkiye.
Atmosfer o atmosfer.
Bir seçim, tabii seçim yasası açıklandıktan sonra, değiştikten sonra zaten seçim yoluna girdi. O yüzden bir erken seçimin olacağını düşünmüyorum. Zaten en erken seçim bugün açıklansa zaten 6 ay sonra yapılabiliyor.
Kesinlikle.
O yüzden bugün erken seçim açıklamak çok mümkün değil. Zaten iktidarın da işine gelecek bir şey değil. İşte biraz önce bahsettiğimiz konular, sığınmacılar, ekonomi bu kadar kötüyken böyle seçime gitmek iktidarın yararına olmaz. Ama iktidarın bir avantajı var burada. Bir Rusya ve Ukrayna savaşında iki tarafı masaya oturtan bir güç, dünya lideriyiz tanımı, tırnak içinde dünya lideriyiz tanımının daha böyle bir göstergesi oldu. Çünkü insanların kafasında böyle bir baskı, psikolojik olarak böyle bir şey yaratılıyor. Evet, Türkiye dünyada sözü geçen bir ülke konumunda diye ifade ediliyor ama bu sadece bununla kurtarılabilecek bir iş değil.
Hı hı. Peki ben şöyle bir şey sorsam, AK Parti şöyle bir durumu görüyor olabilir. Biz gün geçtikçe oy kaybediyoruz ve toparlanma umudumuz da yok. Ülkeyi toparlayabilecek bir gücümüz de kalmadı. O halde biz elimizdeki oya bari sahip çıkalım ve seçime gidelim. En azından ana muhalefet partisi olalım, bir sonraki seçimi düşünelim diye bir şey de düşünüyor olabilir.
Ben zannetmiyorum çünkü ana muhalefet olmayı kabul edebilecek bir iktidar değil.
Bu da bir ihtimal.
Şöyle bir şey olabilir ama dediğiniz gibi mecliste muhalefete düşmek, Cumhurbaşkanlığında kazanmak, meclisi kaybetmek ve hemen kısa sürede bakın Türkiye zaten kaos, yönetilemiyor.
Hı hı.
O yüzden meclisin de bizde olması gerekiyor diye.
Yeni bir seçim.
Evet, böyle bu tamamen tahmin ve gerçekçi bence değil. Ama şöyle bir şeye bakmak lazım bence.
Hı hı.
Burada muhalefetin, yani Millet İttifakı'nın ne yapması gerektiğini biliyor mu? Onu sorgulamak lazım.
Evet.
Bence iktidar ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor. Zaten 20 yıldır Türkiye'yi yönetiyorlar ve nasıl yönetildiğini iyi biliyorlar. Ve hiçbir seçimi kaybetmediler. Belediye seçimleri hariç.
Hı hı.
O yüzden Millet İttifakı burada topluma nasıl gidecek? Şimdi muhalefet kendi içinde bir kere yan yana gelemiyor. Niye gelemiyor? Çünkü aday tartışmalarının dışında ekonomiyi bile konuşamıyorlar. İşte en son Demokrat Parti Genel Başkanı'nın bir çıkışı oldu.
Evet.
Onun öncesinde Mansur Yavaş çıkışı oldu. Onun öncesinde Ekrem İmamoğlu mu olacak denildi.
Hı hı.
Yani son bir yıldır biz iktidarın ve iktidar tarafının belirlediği seçim atmosferinde gidiyoruz. Acaba Millet İttifakı'nın adayı kim olacak?
Ortada konuşulan konu bu.
Cumhur İttifakı'nın böyle bir sıkıntı sorunu var mı?
Yok, aday belli. Milliyetçi Hareket Partisi lideri de ısrarla buna vurgu yapıyor. Bizim adayımız Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan diyorlar.
Bu arada Sayın Bahçeli bunu söylüyor evet ama Sayın Erdoğan'dan ya da AK Partili kurmaylardan bizim adayımız Sayın Erdoğan'dır denildiğini ben duymadım.
Onun dışında bir adayın olabileceği zaten mümkün değil. Ki öyle bir şey olursa da kazanma ihtimali yok.
Şimdi şu var, anayasa tartışmaları var ya, işte iki dönem Cumhurbaşkanlığı yaptı.
Yani AK Parti'de kazanabilecek tek aday Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Süleyman Soylu'nun arkasında destek var mı?
Başka bir adayın, Millet İttifakı'nın karşısında başka bir adayın kazanma ihtimali yok.
Yok diyorsunuz.
Sadece Tayyip Erdoğan'ın var ve Tayyip Erdoğan da ben aday olacağını düşünüyorum. Onun dışında bir adayı da zaten parti tabanında onun dışındaki bir adayı kabul etmez. Tayyip Erdoğan da zaten öyle bir, ben görmüyorum en azından baktığımda şöyle bir siyasi kulislere de baktığımızda böyle bir başka bir aday çıkartacak bir düşüncesinin olduğunu düşünmüyorum ama Millet İttifakı'nın kafası karışık.
Aday konusunda karışık yani. Sayın Kılıçdaroğlu mu, Akşener mi, İmamoğlu mu? Sayın İmamoğlu ben olmayacağım, Kılıçdaroğlu benim adayımdır dedi ama hala onun üzerinde de tabii bir popülarite olduğu için Cumhurbaşkanı adaylığı konusu dönüp duruyor. Mansur Yavaş konusunda da yine aynı şekilde. Mansur Yavaş konusuna gelmişken şimdi Zafer Partisi'ni de tabii ortaya koymak istiyorum. Hem Zafer Partisi'ni hem de Muharrem İnce'nin Memleket Partisi'ni bir mercek altına alalım çok kısa. Zafer Partisi Mansur Yavaş çıkışıyla popülaritesini arttırdı. Sığınmacı konusu zaten ana gündemi Zafer Partisi'nin.
Evet.
Şimdi şöyle bir durum ortaya çıkabilir. Bir seçmen, Cumhuriyet Halk Partisi'ni ya da MHP'yi ya da HDP'yi destekleyen bir seçmen Zafer Partisi'ne oy verebilir. Neden?
Verebilir. Evet, doğru.
İktidar Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Erdoğan dedi ki biz sığınmacıları göndermeyeceğiz. Bazı insanlar da muhalefetin sığınmacı konusunda yeteri kadar eğilmediğini düşünüyorlar. Bu noktada insanların Zafer Partisi'ne yöneleceğini düşünüyorum. Ve öyle %1, %0,5 bu şekilde ifade edilen Zafer Partisi'nin net şekilde %3 alacağını, en azından %3 alacağını düşünüyorum. Bu protesto oylarla olacak ama. Yani Ümit Özdağ'ın şahsını beğenip beğenmemesinin önemi yok. Zafer Partisi'nin kadrolarını beğenip beğenmemesinin, parti programını beğenip beğenmemesinin hiçbir önemi yok. Politikalarını da desteklemiyor olabilir. Ama şu mesajı verecektir seçmen bence. İktidar, muhalefet, siz halkın iradesine, anketlerde %90, %85 çıkan sığınmacıları gönderme iradesine karşı çıkıyorsunuz veya hiç ses vermiyorsunuz. Ben o zaman size halkın iradesini bu protestoyla göstereceğim diyebilir.
Yani %3 tabii, yani orada bir yorum yapamam.
Hı hı.
%3 mü alır, %7 mi alır
Çünkü çok büyük bir hava var, ben onu seziyorum şu anda.
ama Millet İttifakı dışında bir ittifakın bir parçası olabilir.
Evet.
Dediğiniz gibi yani hem Ümit Özdağ hem Muharrem İnce'nin de partilerinin
Hı hı.
ittifak dışı, yani üçüncü bir ittifak olarak bu ittifakı kurabilecek, evet o şeyi havası var. Şu an için var. Yarın ne olur bilmiyoruz ama belki de Millet İttifakı içinde de yer alabilir bu isimler. Belli de olmaz. Siyaset tabii, siyasette 24 saat çok uzun bir süre.
Tabii.
O yüzden yarın ne olur?
Yani AK Parti ve MHP de birbirine çok sert saldırılar yaptı zamanında.
Evet. Aynen zamanında
Davutoğlu ve Kılıçdaroğlu arasında tartışmalar çok yüksekti.
o yüzden burada ben Gültekin Uysal'ın çıkışını anlamlı buluyorum.
Hı hı. 20 yıllık AK Parti dönemine bulaşmamış birisi Cumhurbaşkanı olmalı.
Hatta evet, hatta İyi Parti'deki yönetici değişikliğiyle beraber İyi Parti MHP'den ayrılarak, yani ikinci bir MHP değiliz biz. Biz merkez sağda bir partiyiz izlenimi yaratmak istedi ve bu yorumlar yapıldı şey değişikliğiyle, yönetim değişikliğiyle.
Merkeziz.
O ittifak içinde merkez sağda olan bir parti var, Demokrat Parti.
Hı hı.
Bence Demokrat Parti'nin çıkışı aslında İyi Parti'ye kayacak oyları da engelleme çıkışıydı. Benim görüşüm Gültekin Uysal'ın da hatta Cumhurbaşkanı adayı olabilir yorumu da yaptım. Şöyle, geçmişi temiz, işte hiçbir 20 genç, dinamik.
Genç, dinamik, karizmatik.
Bu şimdi bir Demokrat Parti'nin hem orada evet çok az oy olabilir ama Gültekin Uysal'ın bence bir Cumhurbaşkanlığı adaylığı yoklaması gibi hissettim o tweetleri. Çünkü hemen ardından ben yanlış anlaşıldım dedi ama şimdi bu konuşmada bir gaf yapabiliriz. Yanlış bir ifade kullanabiliriz. Ama yazarken bir gaf yapılmaz. Bir tweet atarken 50 kere, biz bile bir tweet atarken 50 kere düşünüyoruz.
Başı dönüp dönüp okuyoruz, evet.
Evet, bakıyoruz. İmla hatası var mı? Yanlış anlaşılıyor mu? Acaba aktarmak istediğimiz doğru aktarabiliyor muyuz yazıda diye kontrol ediyoruz. Yani bu tweet'i atarken eminim Gültekin Uysal da bunlara bakmıştır. Şimdi bir sohbet toplantısında olsaydı ve bu sözleri söyleseydi derdik ki bir gaf yaptı. Siyasi bir talihsizlik diyebilirdik. Ama bir tweet atması, yani hiçbir siyasi parti basın açıklamasında gaf yapmaz. O yüzden bence Gültekin Uysal burada bir Cumhurbaşkanlığı yoklaması yaptı diye düşünüyorum.
Bu arada ben de Gültekin Uysal'ı yakından takip etmiş birisiyim ve bir programında da bulundum. Bir televizyon programında bulundum. Gültekin Uysal evet Cumhurbaşkanı adayı olabilir bence. Ama Gültekin Uysal'la ilgili şöyle bir sıkıntı var. Gültekin Uysal çok donanımlı, çok kültürlü, birikimli birisi ve konuşmalarında bu birikimi, bu kültürü ortaya koyuyor. Bunu görüyorum. Ancak konuşmalarını halka da biraz indirgemesi lazım. Halkın sorunlarıyla alakalı konuşurken biraz daha halk dilinden konuşması lazım ki bu oy getirebilsin. Onun dışında ben Gültekin Uysal'ın siyasi profilini, kişiliğini beğenen bir insanım. Uzun adam. <laughs> Yani o da bir uzun adam. Gerçekten çok karizmatik lider tanımına uyan bir adam. Böyle birisi. Son sözlerinizi alalım, kapatacağız.
Ee, Dediğim gibi burada belirleyici olan Millet İttifakı'nın yapması gereken tek şey şu: acilen ekonomik bir program açıklamalı ve Türkiye'yi nasıl yöneteceğini, zaten parlamenter sisteme geçeceğini biliyoruz.
Biliyoruz.
Bunu zaten açıklıyorlar. Ama acilen ekonomik bir program açıklayarak Türkiye'yi nasıl ekonomik anlamda nasıl yöneteceğini derhal ve acilen açıklaması gerektiğine inanıyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyorum konuk olduğunuz için, yorumlarınız için.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Efendim, Can Özçelik'le gündemi değerlendirdik. Hoş bir sohbet ortamında geçti. Biz de hem ben kendi görüşlerim hem Sayın Can Bey kendi görüşlerini aktardı. Türkiye'nin önemli gündem maddelerine dair. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. Görüşürüz.